Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yaptım. Çekemedim. Onun için çok özür dilerim. Böyle. Arkadaşlar böyle sarı slime. Hatta inanmayanlar için deminden beri yapıyorum. Bitti. Bitti. Yere düştü. O da pislenen tarafı. Böyle etraf dağınık. Bunu ben biraz sert yaptım arkadaşlar. Mesela şöyle kopuyor. Bu kristal slime. Yani çok fazla uzamıyor <laughs> ve kopuyor. Böyle. Ama sesi güzel. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.